Son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Benim itirazım var. Adaletsizlikler o kadar birikti ki kamuoyundaki algı şu: tuz koktu. Acaba biz köy enstitülerini yeniden mi kurmalıyız? Şeyhlerin, şıhların, propaganda kutusuna dönmüş adamların eline kalacak. Kindar ve dindar nesil yetiştireceğiz diye ortaya çıktılar. Biz yabancıların ceplerine para koyarak vatandaş yapan bir ülke konumuna geldik. Kıdem tazminatlarına çökecekler. Enflasyonun ateşi o kadar fazla yükselmiş ki.
Merhaba Münir abi, hoş geldin. Bizi izleyen, takip eden, beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkese teşekkür ederek videomuza başlamak istiyorum. Son günlerde yaşananlar abi, Dilan Polat, Engin Polat olayı ve sekiz yaşındaki Narin'in öldürülmesi. Bunlar bize ne anlatıyor?
Son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Benim itirazım var. Bu memlekette doğru dürüst olan enayi yerine konuyor. Çalanın çırpanın yanına kar kalıyor. Kanun nizam dinlemeyen kollanıyor. Adaletsizlikler o kadar birikti ki milyonlarca insan mağdur oluyor. Bir defa buna itirazım var. Bu sistemin, bu düzenin, bu anlayışın değişmesi lazım.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji.
Ne yapmış Polatlar? Belgelere göre dümenden şirket kurmuşlar, oradan fatura kesmişler, devleti dolandırmışlar, vergi kaçakçılığı yapmışlar. Bunlar böyle havadan sudan söylenip geçilecek meseleler olmamalı. MASAK el atmış, didik didik etmiş, dosyalar hazırlamış. Savcı soruşturma başlatmış, polis delilleri toplamış, bunların mal varlıklarına el konulmuş, büyük bir şovla ortaya çıkılmış, süper lüks arabaları giydirilmiş, polis aracı yapılmış. Sonra ne olmuş? Soruşturma neticesinde bir iddianame hazırlanmış. Bu çift kırk yıl hapisle yargılanmaya başlanmış. Aradan on ay geçmiş, sanki hiçbir şey olmamış gibi tahliye kararı verilmiş. Tahliyeden sonra ortalık birbirine giriyor. Adliye koridorlarında çığlıklar, bağırmalar, çağırmalar. Ya bunu normal bir vatandaş olsa, adliyenin içerisinde böyle bir nümayiş yapmaya kalksa gözaltına alırlar. Arkasından konvoylar, şov gene kaldığı yerden devam ediyor.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji.
Sonuçta olan ne? Toplumun adalet duygusu tükeniyor.
Şimdi gençler şöyle diyor. Ha sekiz ay yatarım, milyonları götürürüm. A, oğlum ayıp desen de bir anneyi babayı kimse dinlemeyecek artık.
Zaten yargıya güven yerlerde bu tür hadiselerden sonra yargıya güven iyice sarsılıyor. Şimdi burada bir yanlış var. Bu vatandaşlar suçlu olmayabilir. O zaman niye kırk yıl hapis işlemiyle dava açtınız? Bu kadar ciddi bir soruşturmaysa bu. O zaman başka bir şey var işin içerisinde diye kafalara geliyor. Ya bunlar kitabını uydurdular da bir yolunu buldular da tahliye edildiler mi diye. Dolayısıyla tepkilerin ardı arkası kesilmiyor. Olayın muhataplarına bakıyorsun, umurlarında bile değil. Öyle bir pişmanlık belirtisi de yok. Şimdi Mehmet Şimşek kalksın, vergide adalet söylemleriyle ikna etmeye çalışsın. İkna edebilir mi vatandaşı? Dolayısıyla kamuoyundaki algı şu: tuz koktu. Diğer hadiseye gelecek olursak, Narin'in öldürülmesini bile dış güçlere bağladılar kardeşim ya.
Bunlar Avrupa'nın kültürü, bunlar Amerika'nın kültürü, bunlar İsrail'in kültürü. Bu kültürü kimler ne amaçla, niye aramıza koydu onu araştırmak lazım. Allah hepimize sabır versin. Hepimizin başı sağ olsun.
Hüdaparlı yönetici bu diyor İsrail'in, Amerika'nın, Avrupa'nın kültürüdür diyor. Bizimle bunun alakası yoktur diyor. E kardeşim, bütün her şey ortaya saçılmış, dökülmüş. Orada olup biten domuz bağı ölümleri kültürünün yansımasıdır. Narin'in ölümünden sonra yaşananlar aklıma şöyle bir şeyi getiriyor. Acaba biz köy enstitülerini yeniden mi kurmalıyız? Kırsal kesimin kalkınmasını hedefleyen, yaşam kalitesini yükselten, çağdaş eğitim veren kurumlardı köy enstitüleri. Onları yeniden günün koşullarına uyarlayarak tekrar mı kurmak gerekiyor acaba diye düşünüyorum. Yoksa bu bizim köylerimize öğretmen girmezse, bu bizim köylerimize doğru dürüst eğitim girmezse, şeyhlerin, şıhların, propaganda kutusuna dönmüş adamların eline kalacak burada yaşayan vatandaşlarımız. Bu acıları yoksa daha çok yaşamaya devam ederiz. Bak, adaletsizliklerimiz o kadar çok birikti ki her yaşadığımız hadise bizim kafamıza soru işaretleri takıyor. İki tane emniyet müdürü görüntüsünü vereceğiz şimdi. Bir tanesi Çatalca'dan.
Alırım hakkınızda adli işlem yaptığım zaman, görevli memurlarım zahmet, yol kapama hakkınızda işlem yaptığım zaman, yarın bir tanenizin çocuğu Zeki bir yere gireceği zaman bu yüzden giremez.
Bu, bu bir tehdittir müdürüm, bir saniye. Bu tehdittir.
Dinle. Ben size uyarımı yapıyorum. Tamam mı?
İşçiler eylem yapıyor. Emniyet müdürü diyor ki eğer dağılmazsanız, bu eylemi bitirmezseniz gelecekte çoluk çocuğunuz da iş bulamaz diyor. Bir dakika ya, bu memlekette kanunlar var. Böyle bir tehditte bulunmak kimin haddinedir? Suçlar şahsidir. Eylem yapan, hakkının hukukun peşinde olan insanlara siz bunu yaparsanız gelecekte çocuklarınız da iş bulamaz demeye kimin hakkı vardır? Bak burası da Iğdır.
Sizden benim ricam bu haklı hukuksal durumunuzu muhafaza etmeniz. Bu şekilde gösterilere hukuk çerçevesinde devam etmeniz. Size karşı Himmet Bey de burada dışarıdan gelecek her türlü baskı emniyet kuvvetleri tarafından bertaraf edilecektir.
Emniyet müdürü geliyor, direniş yapan işçilere diyor ki hakkınızı hukukunuzu aramaya devam edin. Bu kutsal iştir. Size kimsenin zarar vermemesi için gerekli tedbiri alacağız. İkisinin arasındaki fark ne? Birisi patrona karşı direniyor, diğeri de muhalif belediye çalışanları.
Eski Milli Savunma Bakanı AK Parti Milletvekili Hulusi Akar, eğitimin amacı Allah korkusudur dedi.
Eğitimin amacı bir, Allah korkusu, iki, kuldan utanma. Eğer biz dört on iki yaş arasındaki insana, çocuklarımıza Allah korkusunu verirsek, Allah'tan korkmayı, kuldan utanmayı verirsek, dünyanın her şeyle gitsin, bu çocuktan korkmayın.
Verilmek istenen bir mesaj var mı? Bunu nasıl değerlendiriyorsun abi?
Şimdi eğitimin amacı soran, sorgulayan, bulunduğu topluma uyumlu yaşayan, kurallara, kaidelere uyan, bilimin ışığında irfanı hür, vicdanı hür gençlik yetiştirmektir. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, çağdaş bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eğitim sistemi de laiktir. Ha itiraz bunaysa o zaman başka. Orası tartışmaya kapalıdır. Bakın yıllar önce dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel üniversiteli öğrencilere sesleniyor.
Türkiye Cumhuriyeti bir devrimin üzerine oturur. Devrim neticesinde meydana gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti bir İslam devleti değildir. Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti dinle devleti ayırmıştır. İtiraz bunaysa, bunaysa bunun, bunun bir yere varması mümkün değildir.
yirmi üç senedir Türkiye'yi aynı zihniyet idare ediyor. Kindar ve dindar nesil yetiştireceğiz diye ortaya çıktılar. Geldiğimiz nokta ne? Çalışanla çalışmayan, okula gidenle gitmeyen çocuklar sınıflarını geçti. Çocuklara eksik gedik eğitim verildi. Adamın elinde döner bıçağı, ya Allah bismillah diye etrafa saldırıyor. Ekranlarda görüyorsunuz, yarışma programına katılan gençler basit matematik işlemini yapamıyor. Yetiştirdiğiniz gençlik bu. Yapılması gereken eski Türkiye'deki eğitim sistemini geri getirmektir. Geldiğimiz nokta ne? Merhametsizlik, saygısızlık, kuralsızlık almış başını gidiyor. Demek ki sorun başka yerde. Eğitim yılının başlangıcında Konya'daki bir okulda öğrencilere Arapça hitap ediliyor.
ونصف ساعة بحل كل مشاكلكم. والصف الثاني والثالث والرابع كل واحد حسب صفه العام الماضي.
Pardon, bu memlekette anayasa falan değişti, bizim haberimiz mi yok? Anayasaya göre resmi dil Türkçedir kardeşim. Sen Amerika Birleşik Devletleri'nde Meksika'dan gelmiş, Küba'dan gelmiş, Kolombiya'dan gelmiş göçmenler için İspanyolca anons yapıldığını duydun mu? Böyle bir şey olabilir mi? İş çığırından çıktı gitti. Neresinden tutsan elinde kalıyor. Bak bu memlekette İstanbul Planlama Ajansı her üç çocuktan birinin okula aç gittiğini söylüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu çocuklara kumanya dağıtmaya başlamış.
İçinde bir su var. Çocukların vazgeçilmezi halk süt var. Özenle hazırlanmış bir sandviç, bir kuru yemiş paketi ve tabii ki meyve.
Milli Eğitim Bakanlığı okullardaki çocuklara bir kumanya dağıtamıyor. Geldiğimiz durum bu.
Yabancılara vatandaşlık karşılığı konut satışları yedi yıl önce başlamıştı abi ülkemizde. Türkiye ne kazandı? Yabancılar ne kazandı? Toplumdaki karşılığı ne oldu sence?
Şimdi bu vatandaşlık karşılığı yabancıya konut satış meselesi Türkiye'nin büyük bir ayıbıdır. Bu adamlar evleri aldı, üzerinden beş sene geçti, iki misli fiyata sattı. Biz yabancıların ceplerine para koyarak vatandaş yapan bir ülke konumuna geldik dünyada. Eşimiz benzerimiz yoktur muhtemelen. Şimdi bu konut satışı hadisesi tabii sekteye uğradı. Türkiye çok pahalı olunca yabancılara konut satışları da tepetakla aşağı gitmeye başladı. Ne yapıyorlar bu sefer? Reklam filmleriyle, tanıtım kampanyalarıyla ev satmaya uğraşıyorlar. İşin çarpıcı tarafı, çiftçiye destek olması gereken Ziraat Bankası yabancıya konut satışlarının finansörü oluyor.
عايزين تعرفوا ازاي اخدنا الباسبور التركي؟ تعالوا معانا.
من خودم که عاشق اینجا شدم.
چون ما اینجا هم ضمانت و هم مشارکت بانک زراعت رو داریم.
Abi son günlerde çok konuşuluyor. Emeklilik sistemi değişiyor mu? İkinci emeklilik mi geliyor? Nasıl anlatırsın bunu bize?
Önce emekli milletvekilliğini ortadan kaldırsınlar. Böyle bir rezalet olmaz. Diğerine gelecek olursak, emeklilik sistemini nasıl değiştirmek isteyecekler? Emekli sayısını azaltmaya bakacaklar. Yani emeklilik yaşını ileri atacaklar. Emekli sayısını yıllar içerisinde mümkün olduğu kadar minimuma düşürmeye gayret edecekler. Emekli sayısını azaltmak yerine çalışan sayısını arttırmak lazım. Çalışan sayısı nasıl artar? Kayıt dışı çalışmanın önüne geçersin. Hem devletin vergi kaybını hem sigorta prim kaybını önlersin. Diğer meseleye gelince ikinci emeklilik dedikleri tamamlayıcı emeklilik sistemi. Bir fon kurulacak, kıdem tazminatı kaldırılacak, paralar bu fona aktarılacak ve sen emekli olduktan sonra da bana göre eline üç beş kuruş daha fazla para verecekler. Yani kısacası kıdem tazminatlarına çökecekler. Bak Türkiye bu uygulamaların benzerini geçmişte başka başlıklar altında çok yaşadı. TASTES'ler vardı, tasarruf teşvik fonları. Keyler vardı, konut edindirme yardımı fonları. Bunların hepsi Ali yedi oyuna gitti, Veli yedi koyuna gitti. Sistem yürümedi. Aradan geçti beş sene, on sene. Paralar enflasyonla uçtu gitti. Milletin eline üç kuruş verdiler, bu fonları kapattılar. Daha öncesinde ben gençlik yıllarımdan hatırlıyorum. Yaşı benim kadar olanlar da bilirler. Sokaklara çıkardı memurlar. Meyak meyak dediler, milyonları yediler diye. Meyak diye bir memur yardımlaşma kurumu adı altında kesintiler yapıldı. Onun parası da buhar oldu. Kamunun giderlerinin finansmanında kullanıldı. üç beş kuruş da memurun eline verdiler. O defteri de kapattılar. Temennim odur ki bu tamamlayıcı emeklilik sisteminin de akıbeti bunlara benzemesin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı kabine toplantısının ardından büyüyerek enflasyonu düşüreceğiz dedi. Bu mümkün mü? Enflasyon düşer mi?
Ya büyüyerek enflasyonun düşmesi mümkün değil. Enflasyonun ateşi o kadar fazla yükselmiş ki bunu düşürmek için ekonominin soğuması lazım. Bu istenen, arzulanan bir durum değildir ama bunun kaçarı yok. Bu ekonomi küçülecek, bu piyasada durgunluk olacak. Önümüzdeki çeyrekte Türkiye'deki büyüme muhtemelen yüzde sıfır kalacak. Şimdi bu faiz sebep enflasyon sonuçtu. Şimdi enflasyonu büyüyerek küçülteceğiz söylemine geldik. Bak hatırlar mısınız bundan önce ne diyordu?
Enflasyon dediğin bugün artar, yarın düşer.
üç sene geçti aradan. Enflasyon yüzde yirmi idi. Fırladı gitti. Bir daha düşmek de bilmedi. Allah sonumuzu hayretsin.